Denizde babamı gördüm. Çocukluğumu, sizleri gördüm. Bazen diz boyu çoğalır yalnızlığım. Sarar dört bir yanımı. Maziyi hatırlarım birden. Annemi, ömrümün en güzel zaman dilimi olan çocukluğumu. Ve anılar uzaklarda kaldı artık. Geçmişi özlüyorum. Annemin sobada kızarttığı ekmeğin kokusunu, babamın bizi uyaran öksürüğünü, bahçemizdeki horozun tüm mahalleyi uyandırışını, komşularımızla bölüştüğümüz sevgileri özlüyorum. Saklambaç oynarken yumduğum çam ağacını, misketlerimi, yılan oynadığım gazoz kapaklarını özlüyorum. Üzerinden düştüğüm elma ağacını, günün belli saatlerinde oturmaya gelen Nazlı teyzeyi, Erzincanlı olduğu halde gün görmüşlüğü ve asaletiyle İstanbul hanımefendilerine taş çıkartan Şükriye teyzeyi, ağzı dualı Ümmüye teyzeyi özlüyorum. Sabahları kapıda belirip seslenen sütçümüzü, çıngırak çalarak geçen yoğurtçumuzu, torik gibi büyük palamutları ile balıkçı Mişon'u, fırıncı Lambo'yu, Joseph Usta'yı özlüyorum. Kanter içinde çarşıdan dönerken beni serinleten sokak çeşmemizi, üzerinde seksek oynarken taşların arasına takılıp düştüğüm Arnavut kaldırımlı sokaklarımızı, dizlerimde açılan yaraları, Arife gününden kuşandığım bayramlık sevinçlerimi, kırmızı rugan ayakkabılarımın, kurdelemin neşesini özlüyorum. Nuri amcanın damacana ile getirip küpe boşalttığı suyun çıkardığı sesi özlüyorum. Akşamları ortalığı saran yağmur kokusunu, gece yarısı bardaktan boşalırcasına yağan yağmuru, yıldızları ve altında sırılsıklam ıslanmayı özlüyorum. Geç saatlerde havlayan köpeğimize uzaklardan cevap veren köpek seslerini, odamı aydınlatan sokak lambasını, göz kırpan yıldızları, yanıp sönen ateş böceklerini, bahçe kapımızın üzerini saran hanım elinin baygın kokusunu özlüyorum. Mahalle aralarında at arabası ile taze meyve sebze getiren zerzevatçıları, kapımıza mektup bırakan postacımızı, okurken içimizi ısıtan hasret kokan mektupları özlüyorum. Kış gecelerinde tahin pekmezle satan bozacıyı, çıtırdayan sobanın üzerinde yaptığımız kestane kebapları, kar yağarken camdan bakıp tanelerin ağaçların üzerine konuşunu seyretmeyi, üşüyerek girdiğimiz yatağımızda sımsıcak hayaller kurarak uyumayı özlüyorum. Ve anladım ki ben eski Bebek'te olmayı, yıllardan 958'i tekrar yaşamayı çok istiyorum ve özlüyorum.
Evet, yani iyi miydi böyle ağladın?
Ya evet, sabahtan biraz. Ne yapayım? Ben ne bileyim, benim çocukluğum, gençliğim. Yani.